Merhaba, ben Yeşim Dinçer. İzmir'e Dair T V'de Bugün Aklımda programını yapıyorum. İlk programımız çok beğenildi. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımdan ve izleyenlerden çok güzel, beni gaza getiren çok güzel tepkiler aldım. Bunun için de bu programın devamının çekilebilmesi için bizi beğenin ve takip edin efendim. Bugünkü programımızın konsepti, bugün aklımda olan şey, kulaklarımdan da anlayabildiğiniz üzere yılbaşı konsepti efendim. Tabii ki dönemin ruhuna uygun olarak yılbaşı kutlamaları ve yılbaşı konseptini ele alacağız. Bugün aklımda olan şey, konu başlığı yılbaşı hafta sonu olmalıdır. Çünkü yılbaşları hafta içine geldiğinde çalışanlar için bir eziyet haline gelmektedir. Madem yılbaşı kutlamak zorundayız, çünkü böyle bir zorunluluk haline gelmiş vaziyette. Her yerde yemek programları, programlar, nereye gidilecek, ne giyilecek, nasıl bir program yapılacak, kimlerle yapılacak, otele mi gidilecek, termal otel mi, kar oteli mi, deniz oteli mi, yurt dışı mı, yurt içi mi derken kafalar son derece karışık ama yılbaşı kutlanacak efendim. Bu kutlamalara eşlik edebilmek için de o gün çalışmıyor olmak gerekir. Ama yılbaşı tabi adıyla müstesna olmak üzere otuz bir Aralık günü olması itibariyle hem yıl sonu hem de ay sonuna denk gelmektedir. Ben de bir işletme sahibi olarak ay sonu ve yıl sonlarını hiç sevmem. Çünkü ödeme günüdür, vergi günüdür, toparlanması gereken işler, kapanması gereken hesaplar, yetişmesi gereken bir sürü dert vardır. Bunları yaparak, o günü bu yoğunlukta geçirerek akşam da veya o günün içerisinde hadi yılbaşı kutlamaya gidelim, hiçbir çalışan veya e, işinin başında olan iş sahibinin hoşuna gitmez. E, çalışanların da hoşuna gitmiyor. Çünkü özellikle muhasebe tarafında çok yoğun bir gün yaşanır. Ödemeler vardır, hesaplar vardır, bildirimler, beyanlar, toparlanması gereken işler, kasa kapaması gibi hesapların yapılması gerekir ve bu işlerde altı, yedi, sekiz, dokuz saatlerine kadar uzar akşamları ve siz buradan bir yerlere yetişmek zorunda kalırsınız. En iyi ihtimalle birine ziyarete gidiyorsanız bile işte saçınıza bir fön, hanımlar için konuşuyorum. Ne giyeceğim, saçım, makyajım, çoluğumu çocuğumu hazırlayayım.
Beyler biraz daha bu konuda şanslı, geldim, tıraş oldum ve giyindim modunda hazırlanıyorlar. Bunları organize etmek, hele bir de evinize birileri davetliyse o daha büyük bir derttir. Çünkü bir gün önceden itibaren yemekleri hazırlamak zorundasınız. O gün işten izin alamıyorsanız eğer öğleden sonra koşa koşa eve gitmeye çalışmak zorundasınızdır. Bir otele kutlamaya vesaireye gidecekseniz de o günün koşuşturması içerisinde mutlaka işte kendinizi hazırlamakla ilgili program yapmak zorundasınız. O yüzden hafta içi olan otuz bir Aralık günlerinin hafta sonu kutlanmasını teklif ediyorum. Yetkililere duyurulur. Anneler Günü mesela her yılın Mayıs ayının ilk haftası kutlanıyor. İkinci haftası mıydı? Karıştırdım. Çünkü ben özel günleri pek kutlamam. Ne güzel pazar günü kutlanıyor. İş yok, güç yok. Birileri sizi ziyarete geliyor ve anneyseniz size hediyeler getiriyor. Ben hediye almayı çok severim. Bu özel günlerin en iyi yanı eğer siz hediye vermiyorsanız hediye almak kısmıdır. Doğum günü de bu yüzden çok özeldir ama yılbaşı, işte ne bileyim sevgililer günü gibi günlerde mutlaka birilerine de hediye alma durumu olduğu için bu konu biraz can sıkıcı. Sadece hediyeyi almak daha keyifli bir konu. Aynı konu sevgililer günü için de gerekli. Ben tabii dediğim gibi özel günlere çok inanmıyorum. Sevgililer günü de bence son derece gereksiz, lüzumsuz. İşte ticaret hayatını promosyonlarla, reklamlarla patlatmak üzere kurulmuş bir gündür. Çünkü o günde işte yemeğe gidilir, güller alınır, çiçekler alınır, hediyeler alınır. Bir mutsuzluk günüdür aslında. Çünkü beklentiler yükselir ve karşılanmayan bu beklentilerin sonucunda genelde de eşler birbirinden mutsuz olarak sevgililer gününden ayrılır. Eğer hafta içi ise bu yılbaşında tekrar eden durum aynı hafta içinde olan sevgililer günü için de geçerlidir. Ben konuşmalarımı bir kağıda bakarak yapmıyorum, tasarlamıyorum da. Sadece konu başlığını belirliyorum ve buraya gelip oturduğumda kameraya bakarak aklımdan ne geçiyorsa onları söylüyorum. O yüzden de bugün programımızın adı Bugün Aklımda. Sürçülisan ettiysek affola, MutluYıllar.